Sikerim senin belanı. Amcık ağzı seni bana parayla mı vereceksin?
Sen gideli her şey
Al senin kilon kaç para?
renginden oldu.
Yeniden oldu.
Gönlümün gülleri sarardı soldu.
Sol.
Hayatımın gülen yüzü kayboldu. Bir çift dileğim var, kırma, kırma.
Sorma, kırma.
Bir çift dileğim var, kırma, kırma.
Dileğim var, yorma, kırma.
Bakma benim gibi onun yüzüne,
Onun yüzü. Sen de benim.
Sevme benim gibi. Neydi?
onu benim gibi sevme, sevme. Gitti oğlum.
Devam.